Yaratılış Kitabı kırk üçüncü Bölüm. Kenan ülkesinde kıtlık şiddetlenmişti. Mısır'dan getirilen buğday tükenince Yakup oğullarına, "Yine gidin, bize biraz yiyecek alın" dedi. Yahuda, "Adam bizi sıkı sıkı uyardı" diye karşılık verdi. "Kardeşiniz sizinle birlikte gelmezse yüzümü göremezsiniz" dedi. Kardeşimizi bizimle gönderirsen, gider sana yiyecek alırız. Göndermezsen gitmeyiz. Çünkü o adam, kardeşinizi birlikte getirmezseniz yüzümü göremezsiniz dedi. İsrail, "Niçin adama bir kardeşiniz daha olduğunu söyleyerek bana bu kötülüğü yaptınız?" dedi. Şöyle yanıtladılar: "Adam, babanız hala yaşıyor mu? Başka kardeşiniz var mı diye sordu. Bizimle ve akrabalarımızla ilgili öyle sorular sordu ki, yanıt vermek zorunda kaldık. Kardeşinizi getirin diyeceğini nereden bilebilirdik?" Yahuda, babası İsrail'e, "Çocuğu benimle gönder, gidelim" dedi. "Sen de, biz de, yavrularımız da ölmez, yaşarız. Ona ben kefil oluyorum. Beni sorumlu say. Eğer onu geri getirmez, önüne çıkaramazsam, ömrümce sana karşı suçlu sayılayım. Çünkü gecikmeseydik şimdiye dek iki kez gidip gelmiş olurduk." Bunun üzerine İsrail, "Öyleyse gidin" dedi. "Yalnız torbalarınıza bu ülkenin en iyi ürünlerinden biraz pelesenk, biraz bal, kitre, laden, fıstık, badem koyun. Mısır'ın yöneticisine armağan olarak götürün. Yanınıza iki kat para alın. Torbalarınızın ağzına konan parayı geri götürün. Belki bir yanlışlık olmuştur. Kardeşlerinizi alıp gidin, o adamın yanına dönün. Her şeye gücü yeten Tanrı, adamın yüreğine size karşı merhamet koysun da, adam öbür kardeşinizle Benyamin'i size geri versin. Bana gelince, çocuklarımdan yoksun kalacaksam kalayım." Böylece kardeşler yanlarına armağanlar, iki kat para ve Benyamin'i alarak hemen Mısır'a gidip Yusuf'un huzuruna çıktılar. Yusuf Benyamin'i yanlarında görünce kahyasına, "Bu adamları eve götür" dedi. "Bir hayvan kesip hazırla. Çünkü öğlen benimle birlikte yemek yiyecekler." Kahya Yusuf'un buyurduğu gibi onları Yusuf'un evine götürdü.
Ne var ki kardeşleri Yusuf'un evine götürüldükleri için korktular. İlk gelişimizde torbalarımıza konan para yüzünden götürülüyoruz galiba dediler. Bize saldırıp egemen olmak, bizi köle edip eşeklerimizi almak istiyor. Yusuf'un kahyasına yaklaşıp evin kapısında onunla konuştular. Aman efendim dediler. Buraya ilk kez yiyecek satın almaya gelmiştik. Konakladığımız yerde torbalarımızı açınca bir de baktık ki paramız eksiksiz olarak torbalarımızın ağzına konmuş. Onu size geri getirdik. Ayrıca yeniden yiyecek almak için yanımıza başka para da aldık. Paraları torbalarımıza kimin koyduğunu bilmiyoruz. Kahya merak etmeyin dedi. Korkmanıza gerek yok. Parayı Tanrınız, babanızın Tanrısı torbalarınıza koydurmuş. Ben paranızı aldım. Sonra Şimon'u onlara getirdi. Kahya onları Yusuf'un evine götürüp ayaklarını yıkamaları için su getirdi. Eşeklerine yem verdi. Kardeşler öğlene Yusuf'un geleceği saate kadar armağanlarını hazırladılar. Çünkü orada yemek yiyeceklerini duymuşlardı. Yusuf eve gelince getirdikleri armağanları kendisine sunup önünde yere kapandılar. Yusuf hatırlarını sorduktan sonra, "Bana sözünü ettiğiniz yaşlı babanız iyi mi?" dedi. "Hala yaşıyor mu?" Kardeşleri, "Babamız kulun iyi" diye yanıtladılar. "Hala yaşıyor." Sonra saygıyla eğilip yere kapandılar. Yusuf göz gezdirirken kendisiyle aynı anneden olan kardeşi Benyamin'i gördü. "Bana sözünü ettiğiniz küçük kardeşiniz bu mu?" dedi. "Tanrı sana lütfetsin oğlum." Sonra hemen oradan ayrıldı. Çünkü kardeşini görünce yüreği sızlamıştı. Ağlayacak bir yer aradı. Odasına girip orada ağladı. Yüzünü yıkadıktan sonra dışarı çıktı. Kendisini toparlayarak, "Yemeği getirin" dedi. Yusuf'a ayrı, kardeşlerine ayrı, Yusuf'la yemek yiyen Mısırlılara ayrı hizmet edildi. Çünkü Mısırlılar İbranilerle birlikte yemek yemez, bunu iğrenç sayarlardı. Kardeşleri Yusuf'un önünde büyükten küçüğe doğru yaş sırasına göre oturdular. Şaşkın şaşkın birbirlerine baktılar. Yusuf'un masasından onlara yemek dağıtıldı. Benyamin'in payı ötekilerden beş kat fazlaydı. İçtiler, birlikte hoş vakit geçirdiler.